Merhaba arkadaşlar, Top Sahada kanalına hoş geldiniz. Sizlerle bu yayında Giresunspor'un transfer başarısızlıkları hakkında konuşacağım. Bildiğiniz gibi Giresunspor şu an düşme potasına girdi ve muhtemel düşecek takımlar arasında. Bu takımlar kimler? Yeni Malatyaspor, Altay, Rize ve Giresunspor ne yazık ki. Futbolda altın bir kural vardır. Atanınla tutanın iyi olursa o takım başarılı olur. Bizde atan yok. Sadece tutan Okan'la da olmaz. Okan da birkaç maçtır kendini buldu. Sezon başlarında o da berbattı. Taraftara saç baş yoldurdu. Hadi bir nebze Okan iyi. Atanımız hiç yok. Sezon başında başarılı olmuş bir takımı gönderip yerine yeniden bir takım kuruldu. En azından başarılı olmuş takımın omurgası bırakılsaydı Giresunspor yine bu hallerde olmazdı. Onurcan Piri kaldı. Sergen, Diarra kaldı. Orta sahada Nalepa kalsaydı biz geçenki maçlarda Zeki Yavru'yu orta sahada oynatmazdık. Traore milli takıma gittiğinde, Pelipesi kırmızı kart gördüğünde orta sahada Zeki Yavru'yu oynatmazdık. Yani Douglas kadar oturamaz mıydı kenarda Nalepa? Bizi kim kurtaracak? Diabate mi kurtaracak bizi? Adam 2-3 penaltı golü attı diye başımıza kral kesildi Diabate. Gelelim forvet bölümüne. Şu anki durumda şu 3 forvetin tamamını Eren Tozlu çöpe atardı. Eren Tozlu'nun bu takımda kalmasının nesi size dokundu? Ne vardı da Eren'i gönderdiniz bu takımdan? Hangi akla uydunuz da gönderdiniz? İlk 11'in direkt oyuncusu olurdu Eren Tozlu. Atamasa da Giresun uşağıydı bu. Biz daha kendi evlatlarımıza sahip çıkamıyoruz ya. Kendi evlatlarımız Erzurum'da gol atıyor. Biz gol sıkıntısı çekiyoruz ya. Ondan sonra yok yabancı kontenjanına takıldı. Yok Giresun'u beğenmiyorlar. Yok şöyle yok böyle. Anca hava civa. Boş gürültü. İşte geçen seneki beğenmediğiniz oyuncular bizi Süper Lig'e çıkarttı. Bunları gönderip yerine aldığınız oyuncular bizi Süper Lig'den düşürüyor. Daha önceki Süper Lig'e çıkmış olan takımların yapmış olduğu hataya düştünüz. Sen hocanın elindeki malzemeleri al, sonra eline başka malzemeler ver, al bundan yemek yaptı. Yemezler. Bazı yöneticilerimiz açıklama yapıyor. Yok Diego Costa ile anlaştık. Yok şöyle oldu, yok böyle oldu. Olabilir. Çabalarınıza saygı duyuyoruz. Giresun'u da beğenmemiş olabilirler. Beğenilmeyecek hiçbir yeri yok. Bir tane Giresun amcadan dinlemiştim. Çok öncelerden İngiliz bir tane gazeteci gelmiş ve Giresun'da sahile oturmuş. Giresun'u uzun süre izlemiş. Ve İngiltere'ye gittiğinde gazetesine şu yazıyı yazmış. Eğer gerçekten cennet diye bir yeri varsa Ya Giresun'un üzerindedir ya da altındadır. Biz gerçekten cennet gibi bir yerde yaşıyoruz. Tamam, belki İngilizce okullarımız yok. Belki Fransızca, İspanyolca okullarımız yok. Ama bu futbolcular buraya futbol oynamak için geliyor. O zaman İngilizce okul yok, İspanyolca okul yok, Fransızca okul yok diye hiçbir kulübe oyuncu gelmesin. Sadece İstanbul'a gitsinler hep beraber. Öyle mi? Parayı veren düdüğü çalar. Transferi beceremediniz. Süper Lig'e çıktınız, elinize yüzünüze bulaştırdınız. Geldiğimiz nokta şu anda Süper Lig'den düşüyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın, yorum yapmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın. Ama sizden ricam bu videoyu paylaşın. Biz Giresunspor'u başımıza tac ettik ve bu burada kalacak. Hadi eyvallah.